Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, değerli öğretmenlerimiz, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize maskeye ihtiyaç duymayacağımız sağlıklı günler diliyorum. Sevgili arkadaşlar, L G S'ye yönelik en yeni güncel ürünleri tanıtmaya devam ediyoruz. Yeni çıkacak denemeleri, L G S kitaplarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomuzda yeni çıkan ve ilk defa içeriklerini bizim kanalımızda göreceğiniz Son Viraj Yayınları Formula bir Soru Bankası serisini inceleyeceğiz. Aynı zamanda bu soru bankaları içerisinden Fen Bilimleri Soru Bankası'nı kanalımıza abone olan ve videonun altına abone oldum, katıldım şeklinde yorum yazan öğrenci arkadaşlar içerisinden çekilişte bir kişiye Fen Bilimleri Soru Bankası'nı da hediye olarak göndermiş olacağız. Kargo ücretsiz. Çekilişin detayını videonun altında görebilirsiniz. Ürünlerimizin içeriğine geçelim. Ee, zor seviye sorular içeriyor dedik. Ee, biraz daha sınava zor sorularla hazırlanmak isteyen ve belli bir yüzdelik dilimi hedefleyen öğrencilere yönelik soru bankası serisi. Tamamı video çözümlü, video çözümlere Google Play ve App Store'dan Dijitalim uygulamasını indirerek erişebilirsiniz. Her kitabın içerisinde konu testleri, ünite değerlendirme testleri ve L G S iki adet genel deneme mevcut. Birinci deneme birinci dönem konularından sonra e, ilk dönem konularını kapsayan bir deneme. Diğer ikinci denemede kitabın en arkasında tüm konuları kapsayan genel bir deneme. İçeriğine geçelim, soruları yakından görelim, biraz daha detaylı inceleyelim. Çarpanlar ve katlar matematikle başladık. İlk önce konu testleriyle başladık dedik. Sorular da e, L G S sınav soruları ayarında ve biraz zor seviye sorular içeriyor dedik. Çünkü Son Viraj Yayınları'nın daha kolay ürünleri de var içerik ve soru zorluk derecesi olarak. Ama bu e, Formula bir serisi artık zor seviye sorulardan oluşuyor diyebiliriz. Konu testleriyle başlıyor. Sonrasında ünite değerlendirme testleri var. Ünite değerlendirme testleriyle de o ünite ile alakalı genel bir değerlendirme yapılmış oluyor. Sonra birinci dönem konularının sonunda hemen görelim. Bir adet genel deneme, ilk dönem konularını kapsayan genel deneme mevcut. Nerede? İlk dönem konularının sonunda birinci dönem denemesi. Bu şekilde bir deneme oluyorsunuz ilk dönem konuları sonunda. Sonra kitabın en arkasında tüm soru bankasını bitirdikten sonra ikinci dönem L G S denemesi, bu da tüm konuları kapsıyor. Genel bir deneme. Bu şekilde hazırlanılmış soru bankaları. Fen bilimlerine bakalım. Yine video çözümlü dedik.
Fen bilimleri elli iki test, dört yüz elli sekiz soru, iki yüz yetmiş sayfadan oluşuyor. Sorulara baktığımızda biraz daha zor seviye üst düzey sorular içeriyor diyebiliriz. Zaten bu Formula bir serisinde biraz artık soruları daha zor seviye olması hedeflenmiş ve L G S'de belli bir yüzdelik dilimi hedefleyen, zor sorularla çalışmak isteyen biraz daha zorlayıcı soru bankaları. Yine bunda da aynı şekilde birinci dönem konularının sonunda bir deneme ve kitabın en arkasında da genel bir deneme, bir ve ikinci dönem konularını kapsayan genel bir deneme mevcut. Türkçe'ye bakalım. Türkçe elli bir testten oluşuyor. dört yüz elli üç soru, iki yüz elli dört sayfa. Kitap kalınlığına şöyle bir bakalım. Açtığımızda ünite bir fiilimsiler, yine Türkçe'de aynı şekilde video çözümlü iki adet genel deneme içeriyor. Konu testi, ünite değerlendirme testi ve iki adet L G S denemesiyle Türkçe Soru Bankası da yine aynı şekilde hazırlanılmış. Test olarak da ne dedik? dört yüz elli üç soru elli bir testten oluşuyor. İnkılap tarihine bakalım. kırk üç test var. dört yüz on iki soru, iki yüz sekiz sayfa. Yine video çözümlü, aynı şekilde konu testi, ünite testleri ve bir ve ikinci dönemi kapsayan iki adet L G S denemesi mevcut. Sorularına da bir bakalım, göz atalım. Birinci ünite bir kahraman doğuyor. Açtığımızda sorular L G S formatında ve üst düzey zor seviye sorular. Son Viraj Yayınları'nın diğer ürünlerine göre bu Formula bir serisi biraz zor seviye sorular içeriyor. Onu özellikle belirtmiş olalım. Bu şekilde devam ediyor. Her bir ünitede toplam soru sayısı ve süre dakika verilmiş. Özellikle deneme olurken, sorular, testler çözülürken süreye dikkat edilerek çözülmesi gerekiyor. Çünkü sınavda bu süreyi etkin kullanma alışkanlığını sınav öncesi kazanmak gerekiyor. Bu şekilde Formula bir soru bankalarını görmüş olduk. Aynı zamanda ne dedik? Fen Bilimleri Soru Bankası'nı da bir öğrenci arkadaşımıza hediye edeceğiz dedik. Yeni çıkacak ürünler var. Yine denemeler çıkacak. Ee, kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda yeni ürünlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.